Ve bu soruyu tekrar soruyorum size. Yeşil renk neyi gösterir? Kuş bakışı bakıyoruz. Çizgiler birbirine yakın yakın geçiyorsa orada bir eğimli arazi söz konusudur. En fazla kaç olabilir? En fazla dört yüz doksan dokuz olabilir. Ama beş yüz olamaz. Olsaydı burayı çizgiyle göstermemiz gerekiyordu. bin beş yüz metreden sonra kahve tonlarını görüyoruz. Açık kahve, kahve ve koyu kahve şeklinde devam ediyor bu. Biraz daha yukarı çıktım ve yüz metreleri işaretledim ve bunları birleştiriyorum. Bakın yüz metre eğrisi. Haritalarda yer şekilleri beş tane yöntemle gösteriliyor. Yalnız biz burada sadece üç tanesini göreceğiz. Bunlar kabartma yöntemi, renklendirme yöntemi ve izohips yöntemi. Peki hangisini görmeyeceğiz? Gölgelendirme yöntemi ve tarama yöntemini görmeyeceğiz. Görmeme sebebimiz müfredatta sadece bu üç yöntemin işlenmiş olması. Peki bunlar neler? bir. Kabartma yöntemi. iki. Renklendirme yöntemi. üç. İzohips yöntemi ya da eşyükselti eğrileri yöntemi. Bu yöntemlerin her birinin avantajları veya sınırlılıkları bulunmakta ve bu da kullanım durumunu belirlemekte. Bunlar en yaygın kullanılan yöntemler. Kabartma yöntemi bu gördüğümüz şekilde yer şekillerinin üç boyutlu olarak gösterildiği bir yöntem. En gerçekçi gösterim bu yöntemle sağlanıyor. Kabartma yönteminin özellikleri: bir. Yer şekillerini en gerçekçi gösteren yöntemdir. iki. Üç boyutlu haliyle yer şekilleri gösterilir. Üçüncüsü ise yapımı, taşınması, saklanması maliyetli olduğundan kullanışlı bir yöntem değildir. Bu yüzden sıkça gördüğümüz, rastladığımız bir harita türü değildir arkadaşlar. Ve bu yöntemde yatay ve dikey ölçek kullanılır. Yani normalde yatay ölçek tüm haritalarda bulunması gerekiyordu. Dikey ölçek varsa bu kabartma yöntemiyle hazırlanmış bir haritadır. Kabartma değerlerinin ölçeği de belirtilmek durumundadır bu yöntemde. İkinci yöntemimiz renklendirme yöntemi. Yükselti basamakları renk tonlarıyla gösterilir ve en alçak yerler yeşil tonlarla, en yüksek yerler ise kahverengi ve tonlarıyla gösterilen yöntemdir. Genellikle fizik haritaların bu teknikle hazırlandığını görüyoruz. Yani Türkiye fizik haritası ya da dünya fizik haritasını, yine aynı şekilde illerin fizik haritalarını bu yöntemle hazırlandığını görüyoruz. Yaygın kullanılan bir yöntemdir. Yükseltisi az olan deniz seviyesine yakın yerler yeşille, yüksek yerler ise kahve tonlarıyla gösterilir demişiz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Yeşil rengin kullanımıyla ilgili doğru bilinen yanlışlar var. Bunlara birazdan değineceğim. Deniz seviyesinden itibaren beş yüz metreye kadar yeşil tonunu görüyoruz. Tabii ki yeşil iki yüz metreye kadar, açık yeşil iki yüz ile beş yüz metre arasını gösteriyor.
Yani beş yüz metreye kadar yeşil tonlarını görüyoruz. Sonra sarı beş yüz ile bin metre arasında, bin beş yüz metreye kadar olan kısımda turuncuyu, bin beş yüz metreden sonra kahve tonlarını görüyoruz. Açık kahve, kahve ve koyu kahve şeklinde devam ediyor bu. Kalıcı karın ve buzulların olduğu yerler ise beyazla gösteriliyor. Burada yükselti basamağı kaç olursa olsun, isterse yüz metre olsun, isterse sıfır metre olsun, eğer buzulla kaplıysa bu alanlar beyazla gösteriliyor. Deniz seviyesinden itibaren derinlik değerleri de mavi tonlarıyla gösteriliyor. Açık mavi, mavi ve koyu mavi şeklinde. Mavi renginin koyuluğu arttıkça derinliğin fazla olduğunu ifade ediyoruz. Kritik dikkat etmemiz gereken bilgi, az önce de belirttiğim gibi yeşil renk yalnızca yükseltisi beş yüz metrenin altında olan yerleri gösterir demiştik. Yer şekli haritası olduğunu unutmayalım. Yer şekli haritasında bitki örtüsünü göstermeyiz. Yeşil renk ormanı gösterir gibi bir yanlış bilgi var. Aynı zamanda bazı öğrencilerimiz de yeşil renk ovaları gösterir gibi bir ifadede bulunuyor. Bu ikisi de yanlış arkadaşlar. Ovalar yeşil olmak zorunda değil. Örneğin Çukurova yeşil doğru ama Konya Ovası yeşil değil, sarı renkle gösteriliyor. Hakkari Yüksekova yine kahverengiyle gösteriliyor. Malazgirt Ovası yine kahverengiyle gösteriliyor. Burada ovanın bulunduğu yükselti basamağı hangi aralıktaysa renk tonlaması buna göre yapılıyor. Yani yeşil renkli ovalar gösterilir bilgisi tamamen yanlış bir bilgidir. Bunu düzeltmek gerekiyor arkadaşlar. Bitki örtüsü yeşil renkle haritalarda gösterilmez. Çünkü bu yer şekli haritası. Ama bu uydu fotoğrafı olsaydı, bir fotoğraf olsaydı tabii ki araziye baktığımız zaman yeşil renk ormanları gösterecekti. Ama bu bir fotoğraf değil, bu bir harita. Yani harita sayısallaştırılmış ifadelerdir arkadaşlar. Bizim kendi belirlediğimiz şeylerdir. Kendine ait bir dili vardır ve renklendirme yöntemiyle kullanılan yeşil tonları yükseltisi beş yüz metrenin altında olan yerleri gösterir diyoruz. Ve bu soruyu tekrar soruyorum size. Yeşil renk neyi gösterir? Sizin cevabınız şu olmalıdır. Yeşil renk yükseltisi beş yüz metrenin altında olan yerleri gösterir. Deniz kıyıları genellikle alçak olduğu için deniz kıyısına yakın yerlerin beş yüz metre seviyesinde olduğunu görüyoruz. Deniz kıyısından uzaklaştıkça bu renk tonları değişebilir, başka renklere geçebilir. Üçüncü yöntemimiz eş yükselti eğrileri yöntemi, yani başka bir ifadeyle izohips yöntemi. Nedir bu yöntem? Aynı yükseltiye sahip noktaların birleştirilmesiyle elde edilen çizgilere eş yükselti eğrisi veya izohips diyoruz. Bu yöntem şöyle oluşturuluyor. Araziye çıkıyorsunuz, arazide ölçümleri yapıyorsunuz. Ölçtüğünüz yerlerin yükselti değerlerini işaretliyorsunuz. Bunu kağıt üzerine işaretleyerek not alıyorsunuz. Örneğin burada olduğu gibi bakın ben sıfır metre işaretlemelerini yaptım.
Ve bu sıfır metre işaretlediğim yerleri birleştireceğim. Bakın sıfır metre eğrisi ortaya çıktı. Bakın bunlar her biri sıfır metreydi ve bu eğrileri birleştirdim ve kapalı eğri oluştu. Bu kapalı eğri sıfır metre eğrisi. Biraz daha yukarı çıktım ve yüz metreleri işaretledim ve bunları birleştiriyorum. Bakın yüz metre eğrisi. Devam edelim. iki yüz metre işaretledim. iki yüz metre eğrisi bakın burada var. Burada yine iki yüz metre eğrisi ve burada da yine iki yüz metreyi görüyoruz. Bunlar birleşmiyorlar. Demek ki bunlar birbirinden kopuk. Burada farklı yerler ortaya çıkmış durumda. Ve bunlar birbirini çevrelemiyorlar. Birbirini çevrelemeyen iki komşu izohipsin yükselti değeri aynıdır. Bu bilgiyi de unutmayalım. Ve devam ettik. üç yüz metreyi gördük. üç yüz metreyi hemen çizelim. Buradaki üç yüz metreyi de çizelim. Burada üç yüz metre yok. Ve dört yüz metre eğrisi. Burası da dört yüz metre. En yüksek eğri değerimiz dört yüz metre. En düşük sıfır metre. Burada tabii ki en yüksek noktamız dört yüz metre diyemiyoruz. Çünkü bu eğrinin iç kısmında dört yüz metreden fazla olan yerler var. Bu yerlerin değerini bilmiyoruz. Burası kaç olabilir peki? Şurada bir nokta işaretleyelim. dört yüz üzerinde olması lazım. dört yüz bir olabilir en az. En fazla kaç olabilir? En fazla dört yüz doksan dokuz olabilir. Ama beş yüz olamaz. Olsaydı burayı çizgiyle göstermemiz gerekiyordu. O yüzden buradaki en yüksek yerimizin dört yüz doksan dokuz metre olabileceğini söylüyoruz. Bakın olabilir diyoruz. Bu dört yüz bir ile dört yüz doksan dokuz metre arasında değişir arkadaşlar. Ama beş yüz metre olamaz kesinlikle. Ve burada üç tane tepe alanımız oluşmuş. üç tane tepemiz bulunuyor. Bu bir ada. Çünkü burada sıfır metreyi gördüğümüze göre şu etrafı deniz olması gerekiyor. Bu yöntemin özellikleri en yaygın kullanılan ve en pratik yöntemdir. Bakın ben bile kolaylıkla hazırladım. iki. Hazırlanması kolay ve kullanışlıdır. Evet, kullanışlı olduğu için zaten en fazla kullanılan yöntem diyoruz. Geldik izohipslerin özelliklerine. Burada da bir harita üzerinde bunu çalışalım. Kaynağı da burada belirttim. İzohips yönteminin özellikleri nelerdir? Hemen bakalım. Birincisi iç içe kapalı eğrileridir. Evet. İşaretlenen noktalar birleştiriliyor ve bir kapalı eğri elde ediliyor. Bu kapalı eğrilere biz izohips diyoruz. Burada bakın eğrinin mutlaka devamını görüyoruz burada. Göremediğimiz yerler var mı? Var. Mesela şurada haritanın bittiği yerde bu eğrinin devamını görmüyoruz ama muhtemelen şurada bir devamı var bunun. Haritada bunu görmediğimiz bunun olmadığı anlamına gelmez. Arazide mutlaka bunun bir karşılığı vardır arkadaşlar.
İzohipsler birbirini kesmezler. Evet, hiçbir eğri diğerinin üzerinden geçip diğer tarafa ulaşamaz. Ama üst üste çakışabilirler mi? Çakışabilirler. Bu şekilde bir kesme söz konusu olamaz. O yüzden bu da önemli bir bilgi. Bu kuş bakışı görünüm olduğu için, yani kuş bakışı görünüm, biz burada baktık en iç kısımda gördüğümüz eğri en yüksek yer. Baktık mesela ne demiş burada? bin sekiz yüz elli metre eğrisini düşünelim. En içteki eğri bin sekiz yüz elli. Onun dışında bin sekiz yüzü gördük. Onun dışında bin yedi yüz elliyi gördük. Böyle uzaklaştıkça, merkezden çevreye doğru uzaklaştıkça eğrilerin değerlerinin düştüğünü görüyoruz. Ama bir eğri diğerini kesebilir mi? Yani örneğin bin yedi yüz elli bin sekiz yüzü kesebilir mi? Şöyle bir kesinti olabilir mi? Olamaz. En dıştaki eğri en düşük değeri gösterdiği gibi en içteki eğri ise en yüksek değeri gösteriyor. Bakın burada en yüksek değerimiz bin sekiz yüz elli metre. En içteki eğrimiz bu. Burada bin sekiz yüz doksan kafanızı karıştırmasın. Bu zirve olduğu için belirtilmiş. Ve en içteki eğri değil bu. En içteki eğri şu gördüğümüz yuvarlak, yani bin sekiz yüz olan değil, bin sekiz yüz elli metre eğrisi en yüksek eğrimiz. İzohipslerin yaklaştığı yerde eğim artar, uzaklaştığı yerde eğim azalır. Bakın yakın olduğu yerler var. Bu alanlarda eğim fazla ama uzak olduğu şu kısımlarda ise eğim az. Kuş bakışı bakıyoruz. Çizgiler birbirine yakın yakın geçiyorsa orada bir eğimli arazi söz konusudur. Ama birbirinden uzaklaştıysa eğim azdır. Bura daha düz yerleri ifade eder. Şu kısımlar, çevre kısımlar, tepenin etrafındaki kısımlar bakın düz alanları ya da düze yakın alanları gösteriyor. Şu kısım ise eğimli bir araziyi gösteriyor. Kıyı çizgisi sıfır metre ile gösterilir. Deniz kıyısı sıfır metredir. Burada kıyı çizgisini görmüyoruz. Çünkü burası kıyıda değil. Ama bir önceki haritada, demin gösterdiğim haritada kıyı çizgisi sıfır metre ile gösteriliyordu. Eş yükselti aralık değeri haritanın tamamında aynıdır. Örneğin elli metre gibi. Evet, bu elli elli çizilmiş. yüz yüz olabilir, yirmi yirmi olabilir. Ama bu haritanın tamamında aynı olmak durumundadır. Yani burayı elli çizdim, burayı da yirmi çizeyim diyemeyiz. Bir haritanın bütününde bu aynı olmak durumundadır. Sadece şurada doruk değerini görüyoruz. O doruk değeri diğerlerine bağlı olmak zorunda değil. Aynı eğri üzerinde tüm noktaların yükselti değeri aynıdır. Az önce de oluşturduk. Noktaları birleştirdik ve onların üzerini çizgiyle dolandık ve çizdik. Bu şekilde bütün noktaların yükselti değeri aynıdır. Örneğin şurası bin iki yüz metre eğrisi. Bakın burada şu kısımda da bin iki yüz metre, burada da bin iki yüz metre, burada da bin iki yüz metreyi gösteriyor. İzohipslerin aralık değeri haritanın ölçeğine göre belirlenir. Büyük ölçekli haritaların aralık değeri düşüktür. Evet, burada elli elli çizilmiş ama büyük ölçekli bir harita olsaydı on metre, beş metre, yirmi metre gibi bir aralık değeri seçilecekti. Bu da orta ölçekli bir harita olarak düşünebiliriz bunu muhtemelen. Birbirini çevrelemeyen komşu iki eğrinin ve akarsuyun iki tarafında geçen eğrinin yükselti değeri aynıdır. Birbirini çevrelemeyen eğri bulalım burada. Bakın bunların hepsi birbirini çevreliyor. Ama şurada dikkat edin. bin yedi yüz metre eğrisine bakalım hemen. bin yedi yüz metre eğrisi Burayı çevrelemiş ama bunu çevrelememiş. Bu bağımsız. Bakın bin altı yüz, bin altı yüz elli, burası bin yedi yüz. Dolayısıyla bunun değerini vermemiş ama bu birbirini çevrelemeyen ve diğerinden sonra geldiği için biz buna ne diyeceğiz? bin yedi yüz metre eğrisi diyeceğiz. İçindeki de bin yedi yüz elli olarak devam edecek. Dolayısıyla birbirini çevrelemeyen komşu iki eğrinin değeri aynıdır. Yine akarsuyun iki tarafında da aynı değeri göreceğiz. Örneğin şurada bir akarsu oluşturalım. Hemen şurası bir akarsu çizgisi olsun. Şuradan bir akarsu geçirelim. Bu akarsuyun bu tarafındaki eğriyle diğer tarafı da aynı değere sahip olacak. Tabii burada akarsu olmadığı için tam gösteremiyoruz. Bugün yer şekillerine gösterdiğimiz üç tane yöntemi gördük. Kabartma, renklendirme ve izohips yöntemleri. Bunların dışında da gölgelendirme ve tarama yöntemlerinin olduğunu söylemiştik ama bunları burada görmedik. Bir sonraki dersimizde izohipslerle yer şekilleri nasıl gösteriliyor onları ayrıntılı bir şekilde görmeye çalışacağız. Bugün söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.